Selçuk Bey?
Selam Asya, ne haber? Ya ben seni neden aradım? Ya Nazlı bana bir pasta yaptırmıştı. Ben onu gönderemedim. Sonra da içime dert oldu.
Ha şey, sağ olun biliyorum Selçuk Bey ama ben hallediyorum zaten. Çok teşekkür ederim, hiç zahmet etmeyin.
Yok yok, ne zahmeti? Ben ondan değil. Yani üzüldüm biraz gönderemeyince. Bir de personelim de yok. Ama sonra bir yöntem geldi aklıma. Yarım saate pasta sizde. Nazlı bir mekan söylemişti. Aynı yerdesiniz değil mi?
Evet, biz orada olacağız ama siz hiç zahmet etmeyin Selçuk Bey. Gerçekten hiç gerek yok. Çok sağ olun.
Ha yok, öyle olmaz. Laf ağızdan bir kere çıkar. Yarım saate pasta sizde. Hadi iyi eğlenceler.
Tamam, çok teşekkürler. Görüşürüz.
Pastalara bakıyordunuz. Buyurun içeride bakın. Başka çeşitler de var.
<laughs> Ben seçmiştim aslında. Ee, şey şunu seçtim. Bunu paket yaptırıp bizim eve yollar mısınız? Asya'dan sürpriz deyin, olur mu?
Tabii hemen yollarız efendim.
Tamam, ben ödemesini yapayım. Teşekkürler.
Efendim Selin.
Ee, geliyorsun değil mi?
Geliyorum, yoldayım. Nerede buluşalım?
Ee, Bebek'te bir kafede buluşalım diyorum. Hem göz önünde oluruz. Yani patronu oyuncusuyla kahve içiyor. Kimse yanlış anlamaz.
İyi düşünmüşsün.
Değil mi? Evet. <laughs> Hem böylelikle başkalarının gözlerini de kendi gözlerimizi de alıştırmış oluruz diyorum. Haksız mıyım?
Haklısın. Selin, ben sahile geliyorum. Seni alırım, oradan beraber geçeriz, olur mu?
Tamam. Görüşürüz.
Ya burası ne kadar güzelmiş ya. Vallahi benim diyen zengin mekanına on basar ha. Deniz de hemen ayağının altında.
Evet, biz hep geliriz buraya. Kolamızı, cipsimizi alıyoruz, sandalyemizi atıyoruz. Fiyat performansı açısından öneriyorum ya. Ay geldi. Gel, hoş geldin.
Kız doğum gününe bile geç kaldın, aferin.
Hep o yılan müdür yüzünden. Bırakmadı beni bir türlü. Ay bir de biliyor doğum günü partim olduğunu.
Ya. Kesin o bilerek bırakmamıştır. Keşke söylemeseydin hiç doğum günün olduğunu.
Aman boş ver, kimse moralimi bozamaz.
Ay. Oh.
Çok teşekkür ederim her şey için.
İyi ki doğdun, iyi ki. Ha sen benim menajerimle tanışmadın. Menajerim Nesrin Zeynep.
Ay merhaba, çok memnun oldum.
Merhaba, ben de doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ee, siz Tolga Tuna'nın menajeri değil miydiniz?
Evet öyleydim ee, ama kaderimin bana oynadığı bazı oyunlar sebebiyle Asya'cığımın menajeri oldum. E, taşlar da yerine oturuyor diyebiliriz demek ki.
Bence çok güzel oldu.
Hı hı.
Ee, enişte bey gelmiyor mu?
<laughs> Enişte Bey gelecekti. Ama çok önemli bir işi çıktı. Sana da çok selam söyledi ama.
Selam.
Hmm, kesin çok önemli bir işim var.
Selam söylediyse tamam. Sorun yok.
Ee neler yiyorsunuz bakayım?
Kısır var. Çok güzel.
Ablam yaptı bak, ye onu.
Aynen, börek de çok güzel.
Aa, pasta geldi.
Ha? Aa.
Aa bak görüyor musun? Selçuk bu eleman yok demişti ama şey yapmış demek ki.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ya.
Aa! <laughs> Selçuk.
Haklısın Nazlı. Personel yoktu, ben de kendim getireyim dedim.
Ay Selçuk niye zahmet ettin ya? Yani söyleseydin ben birini yollatırdım.
Ya yok canım, rica ederim, önemli değil. Ya Nazlı sen de kusura bakma. Yani önce hayır dedim sana ama sonradan fikir değiştirdim.
Ya olsun. Olsun.
E ben gideyim artık.
Aa.
Afiyet olsun size.
Aa, hayatta bırakmam, buraya kadar geldin. Oturalım bir, bir şeyler iç sonra gidersin.
Ya şimdi siz arkadaşlarınızdasınız. Ben hiç rahatsız etmeyeyim sizi yani. Teşekkür ederim.
Ne rahatsızlığı olur mu öyle şey? Lütfen ya. Pasta yiyelim birlikte. Hadi gelin gelin.
Tamam o zaman.
Gelin.
Teşekkür ederim.
Acil işim çıktı. Sonra görüşürüz.
Allah kahretsin.
Ya vallahi ben yönetmene de söyleyeceğim. Gelsin burada çeksin birkaç tane sahne. Ne güzel mekanmış burası ya. Tam set için uygun yani.
Evet gerçekten ya o.
Bana pasta ayırdınız mı?
Aa, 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 aa.
Aa. Aa.
Aşkım benim, ne haber? Nasılsın? <laughs> Aşkım, ne haber ya?
Ne yapıyorsun?
Selçuk da mı buradaymış?
Hoş geldin. Ha?
Ne haber?
Selam, hoş geldin.
Önemli işin erken bitti herhalde.
Bitti, bitti canım.
Aşkım ben sana böyle şeyler yapma demedim mi? Kaç kere söyleyeceğim daha?
İyi güzelim. Arkadaşların sevinir diye düşündüm. O yüzden yapıyorum.
<laughs>
Hadi beni arkadaşlarına tanıştır canım. En çok Zeynep'i merak ediyorum.
Zeynep doğum günü kızı.
Merhaba.
Çok, çok memnun oldum. Bir dakika. Çok pardon. Kusura bakma. Ya işte bizim sektör böyle. Şimdi mesaj geldi. Sete mi çağırıyor? Sürpriz.
Doğru söylüyor.
Tolga'dan uzak dur. O sana sadece zarar verir. Seni en çok seven benim. Senin gerçek aşkın benim. Sadece bakmasını bil.
Asya bana ait. Ondan uzak dur. Yoksa pişman olursun.